Asgari ücret 8506 lira oldu. Sırada memur ve emekli zamları var. Peki memur ve emeklilere ne kadarlık zam yapılabilir? Bana gelen duyumlara göre en az %40'lık bir zam yapılacak. %40'lık bir zam planlanıyor. Yani memurlara ve emeklilere %40'lık bir zam yapılacak. Ancak bu ilerleyen dönemde işte Çalışma Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelecek. Onun üzerine çıkılabilir mi, çıkılamaz mı? O da ayrıntılı bir biçimde değerlendirilecek. Bir de en düşük emekli aylığı alan vatandaşlarımız var. Şu anda en düşük emekli aylığı 3500 lira. Peki o ne kadar olacak? Bana gelen bilgilere göre yine en düşük emekli aylığının 5000 lira olması düşünülüyor. Ona yönelik çalışmalar var. Ancak ona yönelik de yine değerlendirmeler yapılacak. Eğer %50'lik bir zam yapılırsa onun da 5250 liraya çıkması planlanıyor. 5000 lira civarında bir uzlaşı sağlanırsa ya da öyle bir planlama yapılırsa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da onun üzerine belli bir miktar koyabilir. Gerçekten emeklilerin durumu zor ve o 3500 liralık aylığın da yükseltilmesi gerekiyor.